Hasan-ı Basri Hazretlerine dört kişi geldi. Biri kuraklıktan, diğeri fakirlikten, bir diğeri tarlasının verimsizliğinden, öbürü ise çocuğunun olmadığından dert yanarak dua talep ettiler. Mübarek zat ise hepsine istiğfar etmelerini söyledi. Buna şahit olan biri, efendim bu dört kişiye de istiğfar tavsiyesinde bulundunuz. Bunun sebebi nedir sorunca şu mealdeki ayet-i kerimeleri okudu. Çok affedici olan Rabbinize istiğfar edin ki gökten yağmuru bol bol göndersin, size mallar ve oğullar ile yardım etsin, sizin için nice bahçeler ve ırmaklar meydana getirsin. Aynen öyle de sevgili Peygamberimiz, bir kimse acziyetini idrak ederek samimi bir şekilde istiğfar ederse Allah her darlandığında ona bir çıkış yolu ihsan eder buyurmuştur. Öyleyse gelin her derdin devası olan istiğfarı dilimizden düşürmeyelim.